Başladım ben bir dakika. Başladım. Oldu. Bu arkadaşın hatırına yazacağım. Götür. Tam takipçim diyor o kadar. O yüzden.
Seni.
Hadi bakalım.
Sakın bak, çok fena yaparım seni.
<laughs> Tarçın.
Geliyorum, geliyorum bak, geliyorum.
Tarçın.
Şimdi geliyorum. Bak bak bak.
Tarçın'a gidiyorum. Yok. Üç saat bana. Şöyle isim yapmayayım valla. Güzel yapalım ya. Üç saatleri ben biliyorum ha. Eskiden ben de çok izlerdim ama. Artık yok. Oga ben çok iyi oynadım valla. Yenili güzel yenili. Ver ver agam. Adamlar topu ver. Ver otuz saniye. Adamlar çok uğraştı. Ee, yardım lazım. Yardım lazım. Bana yardım. Bana yardım lazım. Ama bunu alırız. Kırmadım. Aslında ultimi çekmem lazım da bir tane daha. Tamam bu bizim adam. Dur dur dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Söyle, söyleyeyim onlara kral geri oynuyor.
Wham, bam, here comes evil Pam.
Dur abi. Önereyim ona bak. Demek ki Embrimo ile iyi oynuyor bak abi. Embrimo ile iyi oynuyor bak. Embrimo. Demek ki Embrimo ile iyi oynuyor.
Wham, bam, here comes evil Pam.
Arkadaş yapmış bana bunu.
I believe in the moon.
Aa senin canın çok fazla var. Benim de fazla.
The show must go on. Not tough enough.
Ben bununla gol yersem var ya. <laughs> Atamazsın pardon. Atamazsın.
Chilling like a villain.
Burada olduğunu biliyor.
Watch out for my jewel.
Aga! Ah benim ben, benim şeyim. Ben orada atamadım. Aga ya adam nasıl denk geldi?
Chilling like a villain. Ah, banana oil.
Adam nasıl denk geldi ya?
A royal
Ah.
You're beneath me.
Olmadı. Aslında ben oraya götürmek için amacım böyle. Su içiye sokacaktım da oraya vermiş. Gol oldu yani. Kanka ya.
The show must
Benim şu an. Ne yapıyorsun? Aga.
How dare you?
Kanka ne yapıyorsun? Tam iyi yaptın öldü gibi.
How dare you?
Ama öldürdük ki.
How dare you? I believe you can
Bana ver pas pas. Ya ben orada ultimi atardım ben. Burada atardım. Kanka atarsın.
Envy is the crown. Envy is the crown.
Golünü ben attım yani. Ben dedim.
The queen is in the castle.
En güzel geldi. Çok iyi oynadım.
Vámonos!
Oğlum Primo'nun böyle skill'i mi?
For pain and for
Oy adam Primo'sun bayağı iyi yükseldi.
I'm sweating to the old days.
Ama ben Emz'le iyi oynuyorum. Bak ben. O nereye atışıydı? Aga neden? Yok ben bak mesela ultimi atmasaydım şu an belki de gol oldu. Yani biraz dikkatli olmam lazım. O da atar, orada atar aga. Şöyle hani Mortis'i şey değil ya.
Don't touch my jewels, fools. No!
Neden ben yapamadım golü ya? Şimdi kendimi sinirlendim.
How dare you?
Ah be, az kalsın atarım. Ben pas veriyorum ya. Ya aman ya aman. Bir zahmet sen de yakala yani. Sört yüzünden hepsi.
The show must go on. No!
Pas attığım karşılığında. Ay tam atıyordum ama olmayabilirdi. Şimdi şöyle görünüyor. Hepsini duvara çarpıp tekrar. Hadi iyi çekişmeye gidiyor.
Queen is in the castle.
Böyle Kanka atma sen gibi. Uzaklaş. Kanka oraya git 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 git. Saklanmaz. Pas ver yani.
Aga vallahi ultimi işi saklıyorum ya. Aga gol atsak var ya mükemmel olacak da. Ben biz çok yaklaştık. Aferin, aferin, aferin. Aferin Exo aferin.
Don't touch my jewels.
Aferin. Evet. Evet. Yok yok. Sıkıntı. Biraz sıkıntı. Bana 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 ya bana salsın. Oyalalım. Cam basmasaydım var ya o. <laughs> Onun için
Leave me alone.
Atamaz.
The queen is in the castle.
For pain and for glory!
Aynen bu arada doğru söyledi. Çok çekişmeli ya. Böyle işler kızışmışlar.
Feeling like a villain.
Bayağı iyi oynuyor.
The queen is in the castle.
Bunlar, aga bunlar takımlar.
Watch out for my jewels.
Hayatımda ben böyle bir takım. Çok güzel ya.
The queen of hearts.
Ah! Hadi arkadaşlar aga atarsınız. Demek ki iyisiniz. Aferin aferin aferin. Ex aferin orada neden kaçtın?
Queen is in the castle.
Dur dur o taktiği yaparlar yerler. Tabii o bir orada ama. Bu arada hepsi şu diğer benim ve Exo Alper'in suçu değil ha.
The queen is in the castle.
Vay.
I'm sweating to the old days.
Allah. Bir geç. Vallahi o kadar hızlı ki seksen beş.
The queen is in the castle. Nice piece of work.
Ben alırım ama. Kar da güzelmiş. Ya biraz taktik yani.
Bu arada kanka o aksesuarını büyük koyayım kullandım valla çok güzel.
Ah, just an itsy wincy scratch.
Yani bir tanesini bile alamadık ama canları o kadar düşük ki bir vuruşta öldüler.
Feeling like a villain.
Aferin kanka, iyi, iyi iş başardın. Ah be tamam aga iyi oynadın. Şahane bir şey. Gel gel ya. Ya çok fena vuruyor. Şöyle çok iyi ya. Aferin kanka ama
Wham, bam, here comes evil Pam.
tutamadım.
Don't touch my jewels, you fools. No!
Aga ben böyle ya şurada pusmayın valla gıcık oluyorum ya.
Royal blood.
The show must go on.
Kanka
Will succeed me.
ya ama ne yapıyorsun şey ya. Oynayamıyor bu arada. Alex var ya.
Wham, bam, here comes evil Pam.
Mod şey yapacağım. Neyse.
Let's settle this beef.
Ben şimdi
Watch out for my gold.
ya ben ya ne yapacağım ya? Aga neden salıyorsun? Neden salıyorsun?
Hello, my royal subjects.
Hmm, Şimdi şimdi çıkacağım ama takımdan çıkmam lazım. Şimdi yanlış anlayacak yani. Yanlış anlayacak. Şimdi çıkmam gerekiyor. Açmış. Ben çıksam diyecek ben kötü oynadığım için çıktı diyecek de. O anlamda çıkmayacağım abi ya. Hadi hadi tamam video bitireyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.